Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum, yani bir hafta olmuştur bence. Bugün iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Ben bu oyunu çok severim. Şöyle efendime söyleyeyim.
Yusuf, abin şimdi sınava gireceğiz. Öbür odaya git, sesini çıkarma. Top mop yok.
Şöyle pizzayı da 4 şeklinde bölelim. Şöyle şuradan. Çok kötü dilimler oldu ama sana iyi dilimler verelim. Aa, çok severim. Alligator yaşıyor. Sosu da aldım. Oyunun 8. gününü bitir. Ve tamirat. Son tamirat mı yapsın? Bitince yaparız. Pizza Network. Arkeologlar pizzanın yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı. Başka bir haberimiz de yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? Hey, nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. İzlemeyelim abi daha. Yetti, tamam. Masum. Düz ekmeğe koy.
Anne, canlı sınav mı olacak
Şöyle.
Hı hı.
abimin sınavı? Ama ben burada PES oynayacağım.
Bu döner efsanesi gibi sarılmıyor ya. Bir dakika, başarımları hepsini alalım.
So much.
Böyle.
Armutlardan sosisli peste sapları nasıl ya?
Hepsi de sosisli. Ama düz hamur dedi abla ya. Düz hamur dedin ya. Abi sen de beğenmezsen bak. Cukkalarım size. Mıhlarım.
Abi onlara yufka fırlat abi. Ekmek fırlat, tamam mı?
Hı.
Beğenmezlerse ekmek fırlat.
Yeni malzeme geldi diye totoları biraz kalktı.
Karton topu.
Hayt sene gel bakayım. Sonra hayt. Hayt. İkinizi de koydum. Yanlış oldu ama ikinizi de koydum. Heh. Böyle daha iyi oldu. Tamam, pizza o. Adamın asabını attırma pizza. Dilimler biraz yamuk olmuş olabilir beyefendi. Sikilamışsındır. Aynen aynen. Aynen. Tabii ki de.
Tamam bağırma mı diyor?
Teşekkür ederim diyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O ben bu oyunu biliyorum, çok seviyorum. Ama oynamıyorum. Babam da çok oynuyordum ben bu oyunu.
Şöyle her şeyden koyalım dilenci abimize.
Ne istediyse yapsana lan.
Dilenci abi.
Ha, ona
O değil, onun ikincisi çıkmış.
Serbest mi veriyor ona?
Evet, onu serbest. Sana biraz da mantar atalım abi. Şöyle.
Kurgucu dayıdaki şey değil mi bu? Şabaniye.
Ha?
Kurgucu dayıdaki Şabaniye değil mi bizim yaptığımız adam?
Abi, abi bekle. Abi geldiler abi. Abi bas bas bas. Bas bas bas. Adamın sabrı gidiyor. Adamın sabrı gidiyor. Bas bas bas. Adamın sabrı gidiyor. Biri çok malzemeli, biri az malzemeli. Öyle.
Abi bu arada senin kafana Vuracaklar şimdi.
%50 oldu.
Abi dilenci abi alıp pizzayı kafana fırlatacak kesin. Abi. Haberin olsun. Kesin alıp pizzayı kafana fırlatacak dilenci abi.
Şöyle 4 dilime bölelim. Hepsini de 4.
Aa, Avrupa Ligi'nde. Bizimkiler Avrupa Ligi'nde lan. Bir şey yok yani, bir şey yok. Başakşehir yok. Valla abi Avrupa Ligi'nde Galatasaray girmiş, PES'te Fener girmiş, bir de BJK girmiş. Gruplarımı ona göre yapıyorum şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde deviremedim seni Lazio. Şimdi devireceğim ama. Bekle lan ya sen. Bekle lan ya biraz.
Aa!
Abi Denizli Spor bile girmiş lan Avrupa Ligi'ne.
What the fuck? Fener girmiş mi?
Fener de girmiş.
Abi sen kaldın böyle. Seni atalım.
Abi benim grup şey Galatasaray.
Ay.
Benim grup nasıl biliyor musun abi? Galatasaray, Beşiktaş, Atletik Bilbao, Fenerbahçe. Grubum böyle benim.
Lan bir de şöyle ortadan bölelim.
Young Boys'u abi I grubuna attım. Benim grup A grubu.
8 kişi yaptı.
Olimpik Lyon lan. Porto var. O Benfica Avrupa Ligi'nde. Lazio da Avrupa Ligi'nde. Atalanta. Kopenhag girememiş sanırım. Abi Kopenhag nasıl giremedi? Gerçekten Kopenhag giremedi mi? Yok, girmiş.
Lan bunu okuduk zaten.
Avrupa Ligi'nin en iyi takımı ve Athletic Bilbao. Oha ya, Arsenal bile girmiş Avrupa Ligi'ne.
Hop ben orada dururum aga.
Abi şuraya bak abi. Beşiktaş taraftarı. Sonra Ajax taraftarı, Ajax oyuncuları. Gol ve Avrupa Kupası.
Ne oluyor lan? Çıkış.
Oha lan, Galatasaray bayrağı var Avrupa Kupası'nı gösteriyor. Milan'da var.
Oğlum ben video bitti, video bitti. Ben bir pizzayı kabul etmem ya. Kabul etmezsiniz öyle mi? Evet kabul etmem. Burada. Nasıl yani?